Arkadaşlar w w w nokta tadilat servisi nokta com sitemizde <coughs> lojmandaki odadaki eşyaları çıkarttık. Parke yapacağımız için parke olduğu zaman biliyorsunuz bütün eşyalar çıkacak neredeyse. Bu şekilde bir dışarıya istifledik. Dolabı söktük. Mevcut dolabımızı ve yerdeki halılarımızı söktük. Şimdi alçımızı çekeceğiz. Dolabı söktüğümüz yerde maşallah hiç duvara alçı diye bir şey sürmemişler. Sürprizle karşılaştık burada da olduğu, önceki <laughs> dairede olduğu gibi. Tuvalet kısmı. Bu aynı. Burada şu bacamızı sökmedik, onu sökeceğiz. Dolabı göstermek için aslında ben video çektim bunda da. Komple duruyor şurası. Buradaki ranzalarımızı falan çıkarttık dışarı. Burayı da boşalttık. Bu dolabı çıkartmadık. Parke olacağı zaman yaptığımız parkenin üstüne dolabı koyacağız. Bu şekilde bir şey düşündük. w w w nokta tadilat servisi nokta com sitemizde son bitmiş halinde göstereceğiz burada videoyla. w w w nokta tadilat servisi nokta com sitemizde.